Bu gördüğünüz hayvanların ortalama fiyatları. Burada da danalar mevcut. Evet, gene Masai hayvanı kaçırdı. Bu gördüğünüz hayvanların ortalama fiyatları 700 ile 800 dolar arasında değişiyor. Şu büyüğe 2 milyon civarında söylediler. Tabi pazarlıkta 1.800, 1.700'e de alınır. Yani 700 dolar. Zorlarsan 600 dolara da bu hayvanları alabilirsiniz. Burada da danalar mevcut. Fiyatları 200 dolar civarı. Yani 500 şilin. Bu arada 1 dolar 2600 şilin ediyor. Ortalama diyeyim. Yani 200 dolar, belki de 150'ye kadar da aslında 150 dolara kadar da aslında pazarlık etseniz alabilirsiniz bu danaları bugün itibariyle.
Halo. Safi, mambo. Da, mwanangu ndo kwanza nakumbuka saa hii.
Şu karşıdaki 800
750,
Tanzanya şilin diyorlar.
780, 750 bwana.
Yani
Ilikuwa tulipewa mara moja 780 tumekataa, hivi imeshuka.
250'ye, 250 dolara, 230'a, belki 200'e pazarlık edilse alınabilir. Maşallah. Böyle büyük bir hayvanı 700 ile 900, 1000 dolar arasında fiyat veriyorlar. Bence pazarlık edilse 600'e de bu hayvan alınabilir yani. 600 dolara. Ama çok iri hayvan. İnşallah subhanallah. Evet, bu hayvan için fiyat pazarlığı yapıldı. En son fiyat 700 dolar olarak söylüyorlar. Daha da aşağısına düşmedi.
Umemwona jamani? Wewe unaenda mjini unaishi?
Tabi pazarlıkta video çekmemi istemiyorlar. O yüzden video çekemedim ama 700 dolara şu mübarek güzel hayvan alabilirsin yani.
Mambo. Poa, hatuonani mzee.
Ndugu yangu, hata stori yako sioni hata mimi mwenyewe.
Kwa nini?
Sijui mwenyewe ulipo.
Unayo lakini au?
Nayo nayo wewe ukiwa.
Bei ndio hizo hizo.
The price is like it's almost the same.
Same, right?
Yes, you can say 2 million point 5, 2 million point 3, 2 million point 2.
Yeah, between
It depends.
So how big?
But almost the same.
Yani fiyatlar, evet, arkadaş da söylüyor. Hayvanın büyüklüğüne göre genelde değişiyor. Ama ortalama 1000 dolarla 300 dolar arasında fiyat aralıkları var. Küçükler 300 dolara kadar alabiliyorsun. Zorlarsan 250'ye de düşer. Şu kocaman olan büyüklerde işte 1000 dolar, 900 dolar civarında fiyatları var. Maşallah, subhanallah. Maşallah, subhanallah. Evet, gene Masai hayvanı kaçırdı. Yakalayabilirse artık. Burada eğer hayvanları alsaydık hemen şu karşıda gördüğünüz binada vergisi ödeniyordu. Arabaya yükleniyor. Daha sonrasında da istediğin yere götürebiliyorsun. Bugünlük de bu kadar video almış olalım. Artık çok acıktık, çok yorulduk. Sabah 5'ten beri ayaktayız. Şimdi artık eve dönme zamanı.